El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün bir derece videosuyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar karşımızda dört tane neredeyse o tipi var. sekiz yüz K Azir, beş yüz K e, Viego, bir milyon iki yüz yirmi beş bin Shaco, iki yüz K Kayn. E, bakalım şimdi West'e tırmanış videolarına devam ediyoruz. Bu videolar sırasıyla şey olarak gelecek diye düşünüyorum şimdilik, bir aksilik olmazsa. Bir gün e, T R Yüksek Elo'da video izleyeceksiniz.
Yapman gereken başta
Challenger'a tırmanış videoları ana hesaptan. Bir günde e, ertesi yani bir, birer gün aralıklarla West'e tırmanış videoları gelecek diye düşünüyorum. Şimdilik bir aksilik olmazsa. E, bakalım siz nasılsınız? Keyfiniz yerinizde mi? Videolar hoşunuza gidiyor mu? Ekran biraz parlıyor mu?
Yaşanamadığın duyguları hissetmek
Saatlerde genelde oyun oynamam ama harita biraz parlıyor ne yazık ki. Bakalım. Bu adamlar şimdi karşıma o tipi geldiğinde korkmuyorum aslında düşük elo'da. Benim için daha iyi oluyor. Ee, neden daha iyi oluyor? Adam demek ki ma- oyunun mantığını bilmiyor ve oyunu bitirmeye yönelik oynamıyor.
En azından yaptığın hissettirecek.
Sadece oynamış, oynamış olmak için oynuyor demek oluyor. <clears throat> Şimdi normalde yine bir e, Senna oynayacaktım. Aslında bu hesapta şey yapmak istiyorum. Biraz böyle oynamadığım ana hesapta aslında karakter olarak bildiğim ama build'ini şeyini bilmediğim karakterleri oynayıp mesela Senna gibi eskiden oynadığım e, o karakterlere geri dönmeyi istiyorum.
Yarısını tanımak. Acıda da huzurda.
Ama Senna'yı banladılar. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Şöyle videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz önemli.
Her eserin güzelliği kendine özgü.
Sizden geri dönüş olduğunda yorumdur, işte aboneliktir, beğenidir. Ben de hoşuma gidiyor açıkçası. Yaptığım, verdiğim emeklerin, burada harcadığım vaktin insanlar tarafından takdir edilmesi hoşuna gidiyor insanın. Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Ne intikam.
Ee, şu adam çok vuracak early'de Shuri'nle beraber.
Sadece
Ona dikkat etmemiz lazım.
sana göstereceklerimden korkma.
Bak direkt benim üstüme geliyor mesela. Oraya totem attığı için gördüm onu. Direkt çok agresif oynayacak yani.
Çırpınan kalbini özgür bırak ki kırılmasın.
Bakın verdiği hasar görüyor musunuz mu? Bir seviye Shaco'nun. Diğer potumu da basacağım. Bu agresif oynayacak muhtemelen burayı.
Hepimiz birer çelişki gölgesi.
Öldürebilir bile beni yani. Dikkat etmem lazım.
İyi ile kötünün sınırları karışıyor.
E, Shaco'ya karşı oynarken şey yapın. E'sine arkanızı dönmemeye çalışın. Arkanızı dönerseniz eğer E'sine ekstra hasar veriyor pasifiyle beraber. Yüzünüzü dönün daha az hasar yiyebilmek için.
Adım adım temkinli ilerleyeceğim.
E yaptığında. Ve görüyorlar. Ölecek bizim adam.
Tuvalim
Ben bunu keseriz ya. Yüzümü dönmeye çalıştım ama muhtemelen arkadan vurdu o ya. Güzel. Jinx güzel kill aldı.
küllerden doğan bir kıvılcım misali.
Şeye şifa basabilirdim Lee Sin'e ama orada üzerinde ağır yara etkisi vardı zaten. O yüzden basmak istemedim açıkçası. Ölecek bizim adam.
Bu dünyada hiçbir şey siyah beyaz değil.
Shaco'yu gördüm.
İnsanların dedikleri değil, gösterdikleri önemlidir.
A D oynuyor bir de. Tam bir 1 milyon iki yüz elli bin Shaco ya. Şunun canını azaltayım biraz çünkü en son açıkta kalır, yakalarım ben onu.
Arayışlara bir cevap aramak. Acısıyla yüzleşir.
Güzel. Acaba o gerizekalı Shaco nerede?
Her fırça darbesinin bir manası olmalı.
Middeymiş.
Keşke tablolarım aynı aklımdaki gibi görünse.
Shaco bana geliyor galiba. Bir tık geç base atmış olabilirim.
Akıntıyla bir. Ne gökler mavi ne de çayırlar yeşil.
Aslında düşük elo mece'yi oynamak lazım ya.
Doğanın renklerine isim vermek benim haddim Değil. Her şeyi karanlığa yazar. İlhamı bile boğar.
Bunun canını biraz azaltalım da öyle riskli riskli oyunlar yapamasın çok rahat. Bunun da canını azaltıyorum.
Yeri geldiğinde şiddet de nezakettendir.
Buraya Viego ile şey gelebilir. Harita çok parlıyor, çok sinirim bozuk şu an.
Kağıtta ne kadar hafif duruyor. Yüreğe ağır gelenler. Hiç yürüyeceğimi düşünmediğim yollardan yürüyorum. Elin titremesin. Sürreal çizgileri görebilenler gerçeklikle yüzleşir. Bakış açını değiştir.
W'm dönmedi ya. Exhaust atmasaydı ölmüştü. Piç kurusu. Tam bir şaka oyuncusu ya. Sik kafalı. Tryhard oynattıracak beni düşük eloda. Neyse. Al, yapalım oturuşumuzu bakalım.
Etrafı. Akıntıyı takip et.
Shaco'nun en büyük counter'ı armor arkadaşlar. Armorunuz yoksa hayvan gibi laps laps laps. Bir tane çelik kaplı çizme alıyorsunuz. Bir tane Zhonya. Adam hiçbir şey yapamıyor.
Hayat akıp gidiyor, biz de onunla sürükleniyoruz.
Keşke şey e, gerçi totemim gelişmemiş ya.
Ufak bir detay.
Şu adamı biraz kule altına sıkıştıralım.
Şuradaki totemi temizlemem lazım. Shaco tapta.
Kalacak. Adımlarımın izleri bile siliniyor baksana.
Şimdi bu Ziggs'e burayı kanser edeceğim.
Kıpırdama. En tehlikeli kızlar bazen çocuklardır.
Güzel. Hemen şuradan bir barikat alıp geri dönelim.
Detaylara geçmeden önce
Şu Shaco'nun olayı bir bitsin arkadaşlar. Kontrol totemini atalım. Ufuk getiren de alınabilir Shaco için. Direkt bir Luden.
maharet fırçanın ustası olmakta değil, daima öğrencisi kalmakta.
Tek atma build'de oynayacağım.
Zihnimizi açık tutan takıntılarımızdır. İlham zihninde belirdiği an fırçanı sil.
Bana vuramaz öyle o. Çelik kaplı çizme aldığımı fark etmezse.
İonya'nın da karanlık bir yüzü var. Aydınlığın etrafında sessizce yatıyor.
Ay. Bir şey değişmedi gerçi ama o yetenekler neydi? Aman tanrım. Gözleriniz için özür diliyorum arkadaşlar. Şunu tekleyebilir Shaco belki gelip. W W'de olması lazım elimin. Bir de şifada. Tamam.
Yaşananları arkada bırakmak için yılları falan kullanmalıyız.
Burada totem olabilir ya. Öldüm galiba. Buralar totemli muhtemelen, orada oynadılar çünkü.
Nereye gidersem gideyim, geldiğim yer hep yüreğim. Hadi çabuk!
Aslında normal sihirbaz pabuçları alıp da şey de yapabilirdim. Ama bunlara karşı tryhard oynamak istiyorum ya.
Fırçanı buladığın duyguları hissetmek zorundasın.
Adam böyle bir kendini kötü hissetsin, anladın mı? Çelik kaplı çizmeyi gördüğünde. Niye böyle bir şey yaptı ki bu adam falan desin. Normalde almazlar hiç bu eloda. Muhtemelen. Şimdi biraz Shaco'yu takip ederek oynayacağım. Ziggs zaten ezik. Botta durmanın anlamı yok.
En azından uyandırdığım hisleri hatırlayacaklar.
Oradan çıkacaksınız. Azir gelmiş. Bir açacaktım da yanlış şeyi açtım ya. Güzel çaldı. Orayı kaybedecekler muhtemelen. Jinx çok kasık çünkü. Bir atmak istedim ya şifamı harcamayayım diye ama Q açtım yanlışlıkla. Onu silene kadar. Fırçayı temizleyene kadar adam Shaco'yu soktu. Böğrüme.
Sanatın bir kişiye bile yardım etse yeter. Kim bilir belki o kişi İçindeki var olan çatışmasını
Adamdaki şansa bak ya. Flash'ı yok bunun.
yaratıcılık acıda da
Ver şu zakzakı.
herkesin güzel. Kim
Şuradaki ekmek doğdu mu acaba? Bunu yiyeyim. Güzel meyve varmış burada. Jinx ölüyor.
Sadece
Üstüme geliyor. Hayır. Kim kimi öldürecek acaba Ziggs?
Kıran kalbini özgür bırak ki kırılmasın.
Sen öldün. Shaco'yu orada iyi tuttu var ya E W. O E W tutmasaydı onu e, sıkıntı olurdu.
Hiçbir eser bitti denilemez.
E atıp beni öldürecekti ama E W'yi tuttu adamı.
Sadece terk edilmiştir.
Benim ligleri düşük olduğu için direkt Mece'ye gidebilirim arkadaşlar. Biraz power spike alalım. Şu an güçlüyüm bayağı. Bayağı bir A P'm var. Statik oynuyor adam, tuhaf.
Kızılıyla boyanmış ateş ve çiçekler eşliğinde bir sabah ansızın
Ekstra şeyi pasifi birleşiyor herhalde şu eşyalarla.
tükenmesi kaçınılmaz bir şey değil.
Tamam, bu öldü. Ulti atmam şart değildi ama atmak istedim ya. Acımak yok. Ben şeyi anlamıyorum. West'te şey benim çok, çok dikkatimi çekiyor.
Yaşadığın her şeyin
O kadar fazla O T P var ki.
çizeceksin.
Adamlar nasıl bu kadar şey yapabiliyor yani? Bu eloda kalabiliyorlar.
Hepimiz birer çelişki.
Ölmemem lazım burada. Azir tank oynuyor mu? Yo, canı varmış sadece. Bizim Ekko sıfır damage.
İyi ile kötünün sınırları karışıyor.
Tam tapı korumaya gittiler.
Adım
Haritada parlıyor şu an. Çok dikkatimi bozuyor oradan. Böyle durunca tam görüyorum ama.
Bu dünya
Burada görüşü yoksa öldü diyecektim. Ben öldüm ne yazık ki. Mece'im gitti. Çok az da vardı ya şeyimi. Ya oyunu kazanacağız da. Nereden geldi acaba? Buradan bir yerden geldi o gerizekalı. Jayce bayağı iyi oynuyor. Farmı falan da bayağı iyi. Normalde kolay kolay Jayce oynayamaz buradakiler ama. Ya bu elo'dakiler diyeyim. Plat iki mi üç mü ne bu elo?
kaybın acısı siyah bir mürekkep damlası gibi.
O şakayı tokatlaya tokatlaya kasacağım ondan o Mejai'yi.
Hoyen artık uzak bir hatıra.
Siz hiç sevmiyorsunuz Hwei videolarını izlemeyi.
Kör
Genelde az izleniyor Hwei ama bayağı güçlü arkadaşlar. Bu sezonun en yüksek win rate'im Hwei de benim. Karakter güçlü yani. Öğrenirseniz güzel iş yapabilirsiniz. Hem de insanlar çok bilmiyor limitlerini karakterin.
Anlaşılmayı bekleyen bir tarafım var. Yalnız kalmış, karanlık.
T P attı bir yere. Çocuk. Şuradan görebiliyorsunuz ne zaman biteceğini bunun da bu arada.
Gösterdikleri
Mükemmel bir ulti attık oraya. Kule çıksın da adam savaşabilsin diye böyle bir şey yaptım. Bunun liandisi bitmiş. Shaco arkamdan gelecek gene. Böyle birkaç tane asist alayım. Burada bir yerde o geri zekalı. Biliyorum artık yerini. Geçenki gibi şaşırtamaz beni yani.
yüzleşemeyen ondan korkmaz. Her fırça darbesinin bir manası olmalı.
Dikkat etmeleri lazım bunların buraya. Canım çok az.
Aynı aklındaki gibi
Güzel, bu da öldü. Mejai'mizi ona tamamladık gene. Tam burada biter oyun ya. Uzatmanın anlamı yok. yirmi iki dakika ka- kafi bunlara. Uzarsa çünkü boş boşuna vakit kaybedeceğim yani.
Ne gökler yok, ne de çiçekler yeşil.
Bildiğin hayatımdan vakit gidecek yani.
Doğanın renklerine isim vermek haddim değil.
Şimdi Viego'ya göstereceğim güzel bir Hwei oynanışı ama dur bakalım.
Yeni bir şirketin Korkularınla yüzleş. Akıntıyı takip et. Kağıtta ne kadar hafif duruyor. Yüreğe
İyi, Blue geldi bana. Şöyle bir içinizde patlasın şunlar. Manam yoktu, o biraz sıkıntıydı.
güzel renk yine ölümle karardı.
Shaco'nun oyunu iptal.
Hadi çabuk.
Artık bana hiçbir şey yapamaz. Ve çok güçlüyüm. Bu kadar. Şimdi yapmam gereken tek şey adamları uzaktan Q W bile yağdırabilirim yani. Kaç vuruyor yıldırımım? iki yüz elli bire sekiz yüz yetmiş sekiz.
Gömer. İlham bile.
W E ile beraber üç yüz üç yüz uzaktan vuracağınız işte. Q E yeteneğini ben çok kullanıyorum Hwei'de. Q E kullanınca adamlar da şey oluyor. Siz söyleyin. Yavaşlıyorlar, konum alamıyorlar, şey yapamıyorlar. Ekko kötü öldü. Buraya şu an bizim baron almamız lazım.
Hiç göreceğimi düşünmedim.
Haritayı göremiyorum işte, problem o. Adamlar nerede, ne yapıyor onları göremiyorum çok rahat. O Viego'yu nerede gördüm lan ben? Bir Viego gördüm sanki. Şunlara hareket hızı vereyim. Aldım direkt asist, hiçbir şey yapmadan gördünüz.
Sürreal çizgilerin gerçeklikle yüzleşir.
Mejai'yi kasarken asist almak da çok rahat bunda yani. Buraya birisi gelir herhalde.
Benden.
Shaco'nun başörtüsünü bozalım.
Ejder almaya
Benden geriye ne kalacak ki?
Şu Azir'in ortadan kalkması lazım. Bu çocuk çok risk çünkü bize. En azından böyle korkup uzaklaşması lazım. Kule altında E W çok rahat. Burayı tutamazlar. Mesela illaki birisi yakalanacak şu E W'ye, izleyin. Bakın görüyor musunuz? Bak adam yeni çıktı base'ten, yine yarı can. Acele etmiyorum. E W. Yine E W attım. Bakın yakalandı. Adamlar kule altında güvende olduklarını falan düşünüyorlar çünkü. E W atıyorsunuz muhakkak giriyor. Böyleydi arkadaşlar. Yani yirmi altı dakika bile fazla bunlara bence. Böyle işte birkaç tane farklı farklı dediğim gibi oynamak istediğim şampiyonlar var. Sena'dır, odur budur. Onlarla alakalı videolar da çekerim size. Ee, bu seriyi seviyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olup destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kime vereyim? Jayce'e vereyim. Bu arada güzel bir Jayce oynadı. Level atlamış olduk. Kaç L P olduk? Plat bir on sekiz L P olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar.